Three, two, one, go!
Round one. Fight! Finish him!
Evet, 8 kilo. 8 kilo 300 gram. 300 gram bu tutsa 8 kilolarda.
9'un yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar.
Gel bakalım. Gel bakalım. Pardon.
E bu nedir ya?
Çok eğleneceğiz birazdan.
Tutalım mı biz de?
Bir çıkartayım, enjeksiyonu ayarlayayım. Bakalım davranışlarına göre artık karar vereceğiz. Hoşuna gidiyor değil mi? Biraz önce sen çizmiş miydin?
Ben CimBom'u çok seviyorum da. Çok çok şey karakteri var yani, dokundurtmuyor.
O kimse sevdirmiş kendini.
Hello?
Hello?
Selamun aleyküm.
Bruh. Look at this dude.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Round 2. Ready, go!
Çakal yengeçler var ya hani böyle minarenin içine kaçan.
Cimbom. Cimbom. Cimbom.
O da rahat. Yok yok. Havluyu alabilir misin? Çocuğun ensesini tutamıyorlar şu an. Enjeksiyon. O kadar kilolu ki ensesinde pay yok.
Ne oldu?
Şunu alayım mı?
Bu sefer yardı. Ha? Geçen sefer şey yapamamıştı, yaramamıştı. Yok, onu da uzaklaştırmak istemiyorum çünkü
Cimbom.
Kaçı anladım.
koltuğun altına falan giderse bir daha hayatta bulamayız.
Cimbom.
Şu anda ödüle öyle bir tokat atar ki.
Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Hayır, hayır. Ne oldu? Bana da mı? Bana da. Tamam o zaman.
Yani şu an herkese.
Şu an herkese şey kesiyor.
Şu an herkese. Yani ensesinden tutmadığımız sürece
Şurada mı?
Baba sen seni çok şey eder baba.
yapma şansımız yok.
Hayır, hayır benim ama. Bak benim. Benim ya. Dur, dur anneciğim. Dur. Dur Cimbom. Hayır. Dur oğlum. Dur anneciğim. Dur.
Tamam.
Tamam.
Fatality.
Bitti. Bitti.
Hayır.
Yaptık. Yaptık.
Gir içeri içeri.
Kork kork taneler.
Geçer misin?
Çok... CimBom içeri gir.
Hadi gir anneciğim. <laughs> Ne olur. Evet, harika. Bir daha. Harikasın. Tamam. Çek.
Bunu soksana.
O önemli değil.
Ya ilaç da yakan bir ilaç. Görüşürüz bebeğim. El salla.
Cimbo? Yok.